Merhaba, Combo Controller'a hoş geldin. Among Us'ı oynamaya başladıysan sen de bu oyunun bazı püf noktaları olduğunu fark etmişsindir. İşte biz de senin için bu hayat kurtaran taktikleri derledik. Bu videoyu beğenirsen kanalımızdaki diğer Among Us taktiklerine de göz atmayı unutma. Elektrikten security'ye vent yaparken odanın boş ya da dolu olduğunu kontrol edebildiğini biliyor muydun? Bunu yapmak istiyorsan vent'te kal. Medbay ve security arasında gidip gelirken kamerada biri olup olmadığını anlık olarak görebilirsin. Böylece odada biri varsa Medbay'den kaçabilirsin. Oyunda imposter'sın ve vent'ten çıkarken kameraların açık olduğunu mu gördün? Hemen security odasının kapılarını kapat. Böylece seni gören crewmate odadan çıkarak acil toplantı düğmesine basamaz. Sen de oraya zamanında yetişirsen sorunu kökünden halledebilirsin. Imposterlara bir tavsiyemiz daha var. Sabotaj yaparken yakalanmamak için haritayı açıp öyle yürümeye başla. Böylece duraksamadan sabotaj verebilirsin ve üzerine gereksiz şüphe çekmezsin. Peki imposter nasıl yakalanır? Medbay'de yapılan görevler odanın sağ tarafında. Bu sebeple görev yapıp çıkan biri sol tarafa dönmüş olur. Soldaki ventten gelen bir imposter ise odadan sağa dönük çıkar. Eğer buna tanık olursan o oyuncuya dikkat et. Imposter olabilir. Imposter kom sabotajı verdiği zaman bazı oyuncular görevi tamamlamakta zorlanabiliyor. Ben de uzun süre bu oyunculardan biriydim. Yapman gereken tek şey düğmeyi yavaşça soldan sağa doğru çevirmek. Kırmızı ışık yanıp söndüğü zaman dur. Görev tamamlandı demektir. Oyuncuları zorlayan görevlerden biri de elektrik odasındaki Calibrate Distributor görevi. O kadar hızlı dönerken denk getirmesi zor olabiliyor. Ama birkaç saniye beklersen dönme hızının yavaşladığını fark edeceksin. İşte şimdi görevi zorlanmadan tamamlayabilirsin. Umarım bu taktikler işine yarar. Sorularını da yorumlarda paylaşmayı unutma. Belki bir sonraki videomuzda cevabına yer verebiliriz. Kanalı takipte kal ve taktikleri kaçırma.